Yolları fazla bekletmek olmaz. Bizsiz öksüz çocuk gibidir yollar. İzmir tarafına gidiyoruz.
Sen gidiyorsun. Yanına bir de muavin katarız.
Hey, ne oluyor sana?
Bugün otele gittim Takoz. Kızı bir ziyaret edeyim diye. Ne görsen beğenirsin.
Kız değişmiş. İki direm bir çekirdek olmuş.
Dahası var. Çok pahalı bir kürk giyiyordu. Yosma gibi de boyanmış.
Ha, nasıl olmuş bu iş?
Bilebilsem, yüreğim kuşkuyla doldu. İşkillendim bir kere. Olayı çözemezsem iflah olmam, biliyorsun.
Bilmez miyim? İnatçı keçinin tekisindir.
Sen uzun yola, ben kısa yola Takoz. Kazamız mübarek olsun. Buyurun. Bir dakika. Nereye gidiyorsun böyle?
Bir işim vardı.
Nasıl bir iş? Söyle. Bu esrarengiz hallerin ne böyle? Bu kıyafetin, tedirginliğin ne?
İşim var dedim, çekil önümden!
Hı. Karşılığını almadan kimsenin ayağına araba göndermezler. Yanılma.
Çekil önümden, karışma!
Bak, sana bir şey olmasından korkarım. Göz göre göre pisliğe bulaştırmam seni.
Sana ne be? Sana ne? Çekil diyorum sana! Sana ne?
Gel buraya!
Dur bakalım.
Çekil be! Bak kızım, ben iki türlü çıldırırım. Bir dağ yollarında kamyon sürerken, bir de namus davasına.
Bıraksana oğlum kızı, bela mı arıyorsun? Git yoluna aslanım. Bak belanı bozarım yoksa.
Kaçmayın, kaçmayın be!
Parçalayacağım seni be! Dur dedim be!
İlişmeyin ona! Dokunmayın ne olur!
Hiçbir yere gidemezsin ya da beraber gideriz. Neresidir, kimdir, nedir?
Hayır, hayır dedim!
Rahat bırak kızı!
Gidemezsin dedim.
Kes be! Kimsin sen? Kimsin? Neyimsin? Ne hakla karışıyorsun?
Acıyorum sana be! Kötü bir tezgaha düşersen ikimiz de mahvoluruz.
Ne demek ikimiz? Çekil gitme! Anam mısın, babam mısın, kocam mısın? Ne hakla karışıyorsun bana? Teşekkür etmiştim, hakkını helal et demiştim. Yetmedi mi? Yetmedi mi daha be?